Merhabalar sevgili hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir bebek yeleği öreceğiz. Kolay, tek iple örebileceğimiz bir bebek yeleği. Ben hem bir bebek yeleği bir çifte patik ördüm bu modelle. Selanik örgü olacak. Düğmeli güzel bir model. 3 numara şiş kullanıyorum. İpimin metrajı 330 metre. İnceliğini ona göre tahmin edebilirsiniz diye söyledim. Bu şekilde inceliği de hemen ilmek atarak başlayalım. 46 ilmekle modelimize ilmek atarak başlıyoruz. İstediğiniz gibi ilmek atabilirsiniz. Ben babaannemden öğrendiğim gibi ilmeklerimi atarak başlıyorum. Kız için öreceksiniz bu yeleği. Tabii desenli, daha ziksaklı, farklı başlangıç modelleri var. Onlardan da uygulayabilirsiniz. Ben normal ilmek atma yöntemiyle 46 ilmeğimi atıyorum. Şişimi de ipimin üzerinde yazan, tavsiye edilen numarada seçtim. Siz de öyle yaparsanız genelde yanılma olmuyor. Ben hemen ilmeklerimi atıp geliyorum. Şimdi modelimin ilk sırasını düz örgü örerek başlıyorum. Haroşa örgü öreceğiz. Ben haroşayı düz örgüden oluşturuyorum hanımlar. İsterseniz siz eliniz ters örgüden alıştıysa o şekilde de örebilirsiniz. Herhangi bir sakıncası yok benim için. Düz örgü örerek her iki yönde de hem ön yüzde hem arka yüzde düz örgü örerek 5 diş ön yüzden saydığımızda 5 diş haroşa oluşturalım. Modelimin ön yüzündeyim. 5 diş haroşamı oluşturdum. Şimdi modelimi, yani Selanik örneğimi kuracağım. Önce ölçelim. Tam bu aşamada modelimiz 19 santim. Eni, başladığımız yeleğin eni 19 santim. Bu ölçüleri veriyorum ki siz ona göre artırıp azaltabilin diye hanımlar.
Haroşalarımı hazırladım. Şimdi yine ilk ilmeğimi örmeden alacağım. Hep aynı şekilde alalım ilk ilmeğimizi ki kenarları düzgün olsun. İlmeğimi alıyorum ve ipimi arkaya atıyorum. Hep aynı şekilde yapacağım bunu yeleğim bitene kadar. 7 tane haroşa öreceğim. Başta ve sonda 7 adet haroşam var. 7 adet haroşamı ördüm. Şimdi modelim için bir düz, bir ters örgü öreceğim. Yeleğimin ön yüzündeyim bu arada. Modelimi kuruyorum. Selanik örgü. Çok kolay bir model. Bir ters, bir düz olarak bu sıranın sonunda 7 ilmek kalana kadar, sıra sonunda 7 ilmek kalana dek bir ters, bir düz olarak devam edelim. Bu arada hatırlatmalarımı yapayım isterseniz. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Beğen butonuna basarsanız daha fazla kişiye ulaşır videom. Yine videonun altında paylaş butonu var. Oraya tıklayarak da örgü seven arkadaşlarınızla ücretsiz bir şekilde paylaşabilirsiniz. Bu işlemlerin tümü tamamen ücretsiz arkadaşlar. Son sıra sonunda 7 ilmek kalana kadar bir ters bir düz örmeye devam ettim. Şöyle biraz netleştirelim, daha yakından görelim. Ben yine bu modelin bir çifte patiğini ördüm hanımlar, Selanik örgü modeliyle. Onun da yine anlatımı kanalımda ayrı bir video olarak mevcut. Mümkün olduğu kadar pratik anlatmaya çalıştım. Daha kısa, vakit almadan anlatmaya çalıştım. Umarım faydalı olur. Son bir ilmeğimi de ters olarak örüyorum. Başta 7 ilmek haroşa ördük. Sonunda da 7 ilmeğimiz kaldı. Bunu da yine haroşa olarak örelim. Bu model sonuna kadar, yani yaka kesimine kadar yanlarda 7'şer tane haroşa devam edecek. İlk sıramızı bu şekilde tamamlamış olduk. Şimdi modelin arka yüzündeyiz. Yeleğimizin arka yüzündeyiz. Yine ilk ilmeğimi örmeden alacağım. Hep aynı şekilde almaya özen gösterelim. İpim hep önde. Arkaya iki şişin arasından arkaya attım ve haroşa örmeye başladım. 3, 4, 5, 6, 7 haroşa ördüm. Şimdi sıradaki ilmeğim düz. Düz ilmeğimi bir sıra önceki ilmeğe batarak örüyorum. Yani normal ilmeğe değil de altındaki ilmeğe, zaten gayet net bir şekilde çekmeye çalıştım. Yanındaki ilmek ters. Düz ilmeği altındaki ilmeğe batarak örüyorum. Bir ters, ipimi arkaya atıyorum. Düz ilmeği altındaki ilmekle birlikte örüp ilmeğimi serbest bıraktım. İpimi öne attım, ters ördüm, arkaya attım. Düz ilmeğimi alttaki ilmekle örüyorum. Model artık bu şekilde devam edecek. Hem ön yüzde hem arka yüzde sadece düzleri altındaki ilmeğe batarak öreceğiz. Bu kadar kolay. Tersler normal örülecek. Düz ilmekler alttaki ilmeğe batarak örülecek. Hem ön yüzde hem arka yüzde model aynı şekilde ilerleyecek. Bir ters ilmeği, ipimi arkaya attım. Düzümü alttaki ilmeğe batarak ördüm. Öne attım, ters ördüm, arkaya attım. Alttaki ilmeğe batarak örüyorum. Ters, düz. Sadece düz ilmeklere işlem yapıyoruz. Ters ilmekler normal olduğu gibi örülecek. Modelimizin adı, başta da söylemiştim, Selanik. Birkaç farklı yöntemi var, örülüş yöntemi. Ben en kolay olanı seçtim sizler için. Umarım anlaşılır oluyordur. Ters. Şimdi kalan 7 ilmeğimi de haroşa olarak örüyorum. Bu sırayı da tamamladım. Modelimin arka yüzü. Tekrar ön yüzdeyim. Yine ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. Hep aynı şekilde ipimi iki şişin arasından arkaya atıyorum. Kenarı düzgün olsun diye yapıyorum bunu. 3, 4, 5, 6, 7 ilmek ördüm haroşa olarak. Sırada düz ilmeğim var. Düz ilmeğimizi nasıl örüyorduk? Alttaki ilmeğe batarak. İpimi öne attım, ters ördüm. Arkaya attım. Düz ilmeğimi alttaki ilmeğe batarak örüyorum. Ben şimdi modelime bu şekilde devam edeceğim. Her iki yüzde de aynı şekilde öreceğim, bir ters bir düz olarak. 17 santim bu şekilde örüp bir sonraki aşama için hemen geliyorum.
Ben 17 santime tamamladım modelimi. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Şimdi birlikte ölçelim. Bakın 17 santim yeni doğan bir bebek için idealdir diye düşünüyorum. Örneğim de çok güzel oldu. Erkek bebek için ideal. 5 diş haroşa ile başlamıştık. Şimdi bitişinde de yine 5 diş haroşa örelim. Bir sonraki aşamaya geçelim. 5 diş haroşamı tamamladım. Yine başlangıçta da 5 diş örmüştük. Asimetrik olmasın, simetrik bir görüntü olsun diye hem başlarken hem bitirirken 5 diş haroşamızı örüyoruz. Şimdi yine sıra başındayım. Haroşa örmeye devam edeceğim. Yani düz örgü örüyorum. İlk ilmeğimi örmeden alacağım. Şöyle bir netleyeyim, odaklayayım kamerayı. Evet. 13 ilmek öreceğim başlangıçta ve yaka kesme işlemi yapacağız şimdi. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 13 ilmek ördüm. Toplamda 46 ilmeğimiz vardı. 13 başta, 13 sonda bırakacağız. Ortada 20 ilmeğimiz kalıyor. Onları da şimdi kesiyoruz. 2 tane ilmeği birlikte örüyorum. Şişimdeki bir ilmeği karşı tarafa geçirdim. Birlikte yanındakiyle birlikte ördüm. Bu şekilde kesme işlemi yapıyoruz. Toplamda 20 ilmeği bu şekilde keseceğiz. Zaten başta 13 ördüğünüzde sonda da 13 ilmek bıraktığınızda arada 20 ilmek kesmiş olacaksınız. Bu 13'er ilmek yeleğimizin omuzları olacak hanımlar. Yine omuzlarını da şimdi ayrı ayrı öreceğiz bu kesme işleminden sonra. Ne çok sıkı keselim ne de çok gevşek olsun. Bebeğin kafasından rahat girip çıkabilsin. Çok da gevşek olmasın, görüntüsü estetik olmaz. O yüzden böyle orta ilmeklerin büyüklüğünü orta bırakalım. Biraz hafif şişin ucunu kaldırarak keselim ki dediğim gibi hem bebeğin kafasından rahat girsin, zorlama olmasın, hem de inci gibi güzel bir bitiş olsun. Evet, kesme işlemimi tamamladım. Şimdi tam bitişte de 13 ilmeğim kaldı. Tam hesapladığım gibi. Şimdi bu 13 ilmeği de yine haroşa olarak öreceğim. Bu modelin devamında artık hep haroşa olarak devam edeceğiz. Herhangi bir örnek yok. Model sadece ön yüzde vardı. Arkası haroşa olacak. Kalan 13 ilmeğimi yine haroşa olarak örüyorum.
Şimdi tabii ortada kesim yaptığımız için omuzları ayırdık birbirinden, ayrı ayrı öreceğiz. Ben şimdi şişimde son olan, yani soldaki omuzu örüp tamamlayacağım. Daha sonra yeni ip bağlayarak sağ omuzu öreceğim. Yine arka yüzden de düz olarak örüyorum. Yani haroşa oluşturmak için 13 ilmeği 13 diş olana dek bu şekilde örmeye devam edeceğim. Bakın sayılar çok kolay. 13, 13 sıra akılda kalabilecek şekilde 13 diş olana dek örüp hemen geliyorum. Sol omuzu bitirdim. Şimdi sağ omuzu örmek için ipimin iç kısmından başlangıç ucunu çıkarıyorum. Kolayca bulabilirsiniz içinde. Şimdi sağ omuzu öreceğiz birlikte. Modelimizi ters çevirelim. Yine şişlerim, iki şişim de takılı. İsterseniz daha rahat ederseniz misineli şişle de örebilirsiniz bu aşamada ya da ekstra bir yedek şiş kullanabilirsiniz. Ben aynı şişi kullanıyorum. Zaten ilmekler çok fazla olmadığı için herhangi bir sorun oluşturmuyor. İpimi yeni, yani sağ omuzumun ilk ilmeğine bağlıyorum. İlmek atarak bu kısımda. Arkadan daha sonra tığla onu yedireceğim. Orada kaybedeceğim. Yine 13 ilmeğimi haroşa olarak örmeye devam ediyorum. Hava bugün biraz karanlık. Odaklamada sorun yaşıyorum kamera ile ilgili. Umarım net anlaşılır oluyordur. Malum kış ayı. Hava yağmurlu. Ekstra ışık da kullanıyorum fakat evet, omuzlarımı tamamladım. 13'er diş haroşamı ördüm. 13'er ilmekle. Bu 5 diş haroşadan sonra 13 saydık. Bunu tekrar hatırlatayım. Şimdi arka kısma devam edeceğiz. Yeleğin arka kısmına devam edeceğiz. Bunun için ilmek atmamız gerekiyor. Her iki omuzda da 13'er ilmeğimiz vardı biliyorsunuz. İlk başlarken 46 ilmekle başladık. 20 ilmek kestik. 13, 13 şu an 26 ilmeğimiz var elimizde.
20 ilmek kesmiştik ama bu sefer 19 ilmek atacağız şişimize. Neden böyle yapıyoruz? Arka öne kaçmasın diye. Arka her zaman örgüde bir tık küçük yapılır ki yan dikişlerden öne kaçmasın diye. O yüzden bir ilmek daha küçük yapacağım. Zaten önde modelde olduğu için daha bir bolluk oluştu. O bir ilmek bir tık onu arkaya çekecek. Yeterli olacak. Şimdi 13 ilmeğimi haroşa olarak örüyorum. Dediğim gibi bundan sonra hep haroşa öreceğiz zaten. Şimdi 19 ilmek atalım şişimize ve arkayı örmeye devam edelim. İlmek atma yönteminiz size kalmış. Ben başlarken farklı bir yöntemde ilmek attım. Burada farklı bir yöntemde atıyorum. Yine ilik yapmak için birazdan artırma yapacağız yanlardan. Orada da farklı bir yöntemde ilik kısmı için farklı bir yöntemde ilmek atacağım sizler için. Bir yelekte farklı farklı ilmek atma yöntemlerini görmüş olduk böylece. Ben hemen ilmek atıp örmeye başlıyorum. 19 ilmekten sonra yine devamındaki 13 ilmeği örerek devam ediyorum. Biraz sıkı attım. Bunu bilerek yaptım. Marullanma yapmasın diye. Başlangıç ilmeklerini biraz gevşek atarsak marullanma yapar. Kafa kısmında çirkin durmasın diye tam boyuna denk gelecek. Biraz ahşap şiş olduğu için üzerinde kaymakta problem yaşıyorum ama siz de o ilmekleri sıkı atarsanız iyi olur. Haroşa örerek bu ilmeklerime 45 ilmeğim var şişimde devam edeceğim. Tam 23 diş haroşa öreceğim bundan sonra. Devamında aynı ilmeklerle devam edeceğim. Herhangi bir artırma ya da eksiltme olmayacak. Ben hemen bu kısmı tamamlayıp bir sonraki aşama için geliyorum. 23 diş haroşamı hazırladım. Gördüğünüz gibi yaka tam olarak meydana çıktı şu anda. Ne çok geniş ne çok dar. Rahatlıkla bebeğin kafasından girebilir zorlamadan. İlmeklerimizi o şekilde attık. Çok sıkı değil, çok gevşek değil. Böyle biraz da arkaya kayacak hafif bir buçuk santim kadar. Gördüğünüz gibi. Şimdi arkayı örmeye devam edeceğiz. Şimdi ilik için pat hazırlamamız gerekiyor ama öncesinde bu ipleri gizlemeyi gösterecektim size. Bir tanesini ben gizledim. Diğerini birlikte yapalım. Çok kolay bir tığa ihtiyacımız var. İğneyle de olur. Bir tığla bir ilmekten onu zincir çeker gibi geçirelim. Birkaç kez orada yok etmeye çalışalım onu. Dibinden kesersek sökülür. Bunu mutlaka bu şekilde yedirerek yok edelim.
Şimdi sıra başındayım yine. Modelin ön yüzündeyim. İlmek atarak başlayacağım. Son ilmeğimi bir kez örüyorum ve ördüğüm ilmeği şişime takıyorum. Bir kez artırmış oldum. Yine son ilmeği örüyorum ve elde ettiğim ilmeği şişime takıyorum. Örüyorum ve sol elimdeki şişe takıyorum. Bu şekilde 10 adet artıralım. İlmeklerimi biraz sıkı yaptım ki yine ilmekler güzel gözüksün, inci gibi dursun diye. 2, 4, 6, 8, 10 adet artırmamı yaptım. Şimdi yine haroşa olarak bu ilmeklerimi öreceğim. Şimdi sıra başında ilmeklerimi örmeye başlıyorum. Yine haroşa olarak örüyorum. Yeni attığım ilmekleri örmem biraz zor olabilir. Bu sırada zor olacak. Diğer sırada yine kolay bir şekilde örmeye devam edeceğim. Biraz sıkı attığım için ilmekleri bu şekilde. Tüm ilmeklerimi sıra sonuna kadar haroşa olarak öreceğim. 10 ilmek artırdım. Şu an şişimde 55 ilmek var. Sıra sonunda da yine 10 ilmek artıracağım. Şimdi sıra sonundayım. Sıramı bitirdim. Diğer tarafta da yine artırma yapacağım. Yine örerek artırıyorum. Yeni ilmeği şişime takıyorum. Bu şekilde 10 adet artırdım. Şimdi 3 diş haroşa örüp bir sonraki aşama için geliyorum. 3 diş haroşam tamam. Şimdi sağ ve sol tarafa ilikler hazırlayacağız. Yine arada haroşa örgümüz var ve 3 ve 4. iliği de o aradaki haroşadan sonra hazırlayacağız. Şimdi 1 ve 2. ilmeklerimizi birlikte yapalım. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İkinci ilmeğimi haroşa olarak örüyorum. Üçüncü ilmeğimi haroşa olarak örüyorum. 4 ilmek haroşa olarak ördüm. Şişimin üzerine bir ilmek atıyorum. İlik uyguluyoruz şu anda. Şöyle netleştireyim. Yan yana iki ilmeği birlikte örerek kestim.
Ve burada bir delik oluştu gördüğünüz gibi. Ufak bir delik yeterli bizim için. Bebek yeleği küçük bir düğme kullanacağız. Yine kalan ilmeklerimi haroşa olarak örmeye devam ediyorum. Sıra sonuna kadar 6 ilmek kalana kadar bu şekilde devam edeceğiz. Sıra sonundayım. 6 ilmek kaldı bitirmem için. Başta artırıp kesmiştim. Burada da kesip öyle artırıyorum. İkisi birbirine simetrik olsun diye. Önce 2 ilmeği birlikte ördüm. 4 ilmeğim kaldı şişimde. Şimdi artırıyorum ve kalan 4 ilmeği de yine haroşa olarak örüyorum ve bu kısmı da tamamlıyorum. Şimdi 22 diş bu şekilde 65 ilmeğimi 22 diş haroşa olana dek ön sıradan sayacağız. Öreceğim ve bir sonraki aşamaya geçeceğiz. Şimdi 3 ve 4 numaralı iliklerimi açacağım. Sıra başında 3, sıra sonunda 4 numaralı iliğim. Yine aynı şekilde olacak. 4 ilmek bırakacağım baştan, 4 ilmek sondan iliklerimi hazırlayacağım. Bir önceki ilikleri nasıl yaptığıma bakabilirsiniz. Aynı işlemi uygulayacağım. Videoyu geri sararak. Sonrasında da yine 5 diş haroşa öreceğim ve kesim işlemine geçeceğim. Orada yine buluşalım. Ben kesmeye başladım. Burada örerek kesiyorum. Normal kesmeden bir tık farklı, daha kalın oluyor kesim kısmı. Bir tane ilmeği örüyorum. Şişteki ilmeği üzerinden atlatıyorum. Bir tane ilmek kalıyor şişimde. Tekrar örüyorum diğer şişteki ilmeği ve sağdaki ilmeği onun üzerinden atlatıyorum. Örüyorum ve üzerinden atlatıyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam edeceğim. Yeleğim hazır. Düğmelerini de diktim. Tam karşı karşıya getirdim ve iliğe denk gelen yerlerine düğmelerini diktim. Aynı hizaya dikmeye özen gösterdim. Aynı numaralı haroşaya denk getirdim ki simetrik olsun. Son hali bu şekilde. Daha öncesinde yine Selanik örneğinden bir çifte patik örmüştüm. Kanalımda bunun da anlatımını bulabilirsiniz. Umarım faydalı olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yine farklı bir videoda görüşmek dileğiyle. Beğen butonuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın.